İşinden ayrılmayı düşünen, benzer bir süreci planlayanlar için tavsiyelerim neler olabilir? Öncelikle kendinizi matematiksel olarak değil, duygusal olarak hazırlayın. Herkese merhaba. Bugün maaşlı işimden ayrılmamın üzerinden tam bir yıl geçmiş ve şu paylaşımı yapmamın üzerinden de tam bir yıl geçmiş. Ama aslına bakarsanız benim için sanki çok daha uzun bir süre geçmiş gibi geliyor. Dönüp baktığımda sadece bir yıl geçmiş gibi gözüküyor ama hissettiklerim, yaşadıklarım o kadar yoğun ki çok daha uzun bir süre geçtiğini <laughs> iddia edebilirim. Ama yazılı kanıt olduğu için tabii aksini iddia edemiyorum. Bu videoda bu bir yıldan bahsedeceğim. Bu kararı aldığım için pişman mıyım yoksa memnun muyum? Beklentilerim nelerdi ama nelerle karşılaştım? Bu sürecin zorlukları ya da size kattığı güzel şeyler neler? Bunlardan samimi şekilde bahsediyor olacağım. Ayrıca benzer bir sürece çıkmayı düşünenler için de önerilerimi paylaşacağım. Eğer siz de hayatınızın bir noktasında maaşlı işinizden ayrılmayı, kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı planlıyorsanız bence oldukça faydalı olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle benim işten ayrılmak için motivasyonumun ne olduğundan bahsedeyim. Bu karar aslında tek bir sebeple alınmış bir karar değil. Aslında birçok irili ufaklı sebebin ve bazı koşulların da yerine gelmesiyle birlikte alınmış bir karar. Ama bu kararı vermemdeki ana 3 sebebimden bahsetmem gerekirse bunlardan birinci ve en büyüğü aslında benim ailemle, sevdiklerimle daha fazla ve daha kaliteli vakit geçirebilmekti. Tabii kendime ve hobilerime de daha fazla vakit ayırmak istiyordum. Burada benim ana çıkış sebebim, ana çıkış noktam buydu. Çünkü artık bu hayatın kendi hayatım olduğunu ve kendim için yaşadığımı hissedememeye başlamıştım ve sadece sistemin bir dişlisi olduğumu ve bu dişli olarak dönüp durup aynı noktadan bir yere gidemediğimi hissediyordum. O yüzden biraz daha kendi hayatımı yaşamak ve dönüp baktığımda ne yaşadığıma dair bir düşüncem, bir hissiyatım olsun istiyordum. Sonuçta yarın öbür gün hepimiz ölüp gideceğiz. Sadece sistemin içindeki ufak bir çark olarak yaşayıp çark olarak ölmüş olmak istemiyordum. Bir diğer sebebim de aldığım sorumluluktan ve yaşadığım stresten artık uzaklaşma isteğiydi. Çünkü artık geceleri yastığa kafamı koyduğumda kendimle alakalı bir hayal kurmak, kendimle alakalı, ailemle alakalı, geleceğe dair planlar yapmaktansa daha çok işle alakalı şeyleri planlamaya, işle alakalı şeyleri düşünmeye başladığımı hissediyordum. Mesela sırtın ağrıyor, hastaneye gidiyorsun kontrole. Doktor diyor ki muhtemelen stres kaynaklı. Midenle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsun, doktora gidiyorsun ve doktor diyor ki muhtemelen stres kaynaklı. İşte stresi uzaklaştırın hayatınızdaki. İlk başta diyorsunuz ki ben bu stresi nasıl uzaklaştırayım kardeşim hayatımdan? Ve o stres kelimesi bir yerden sonra batmaya başlıyor. Başta sanki imkansız gibi gözükse de bir yerden sonra bununla alakalı ihtimalleri düşünmeye, bununla alakalı ihtimalleri değerlendirmeye başlıyorsunuz. Ben de o yüzden artık o hayatımdaki stresi biraz daha uzaklaştırmak ve biraz da sadece kendimden sorumlu olmak istiyordum. Bir diğer sebebim de artık kendime çalışmaya başlama isteğiydi. Çünkü isterseniz özel sektörde çalışın, isterseniz kamuda çalışın ama maaşlı çalıştığınız sürece priminiz olsa da, yan menfaatleriniz vesaire olsa da belli bir kıstasın içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü istediğiniz kadar az çalışın, buranın altına düşmüyor. İstediğiniz kadar iyi çalışın, istediğiniz kadar harikalar yaratın, o da buranın üstüne çıkmıyor. Yani Belli bir skalanın içinde kalıyorsunuz. Çünkü ne olursa olsun bu iş sizin değil ve buradan elde edilen gelirin sadece belli bir kısmını sizin alma gibi bir durumunuz var. Evet, belki ben çalıştığım yerde kârdan belli bir pay da alıyor olabilirim ama ister istemez illaki o kendi yaptığınız işte, kendi gelirinizle aynı şey olmuyor. Ayrıca bence belli bir girişim yapmak, kendi ayaklarının üzerinde durmak, bir şeyleri denemek için de belli bir yaş aralığının çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu yaş aralığının 35-40'lı yaşlar gibi olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık 10-15 yıllık bir tecrübeniz olmuş oluyor. Bir taraftan da hala genç oluyorsunuz, dinç oluyorsunuz. Çünkü yeni bir atılım, yeni bir girişim, yeni bir deneme yaptığınızda da belli bir enerjiye hala sahip olmanız lazım. Çünkü ilk başlarda belli bir sistem kurulurken, belli denemeler yapılırken de hala ilk başlangıç dönemleri oldukça yorucu olabilir. Tabii ki bu noktada birçok farklı istisna illaki olacaktır, illaki var. Ama geneli düşündüğümüzde ben 20'li yaşların biraz daha tecrübe olarak eksiklik olduğunu, 50 yaşlarında biraz enerji olarak eksiklik olacağını düşünüyorum. Bu nedenle bu yaş grubunda bence bir şeyler deneyeceksem en doğru yaş benim için bu olacaktır. O yüzden bir şeyler deneme, bir şeyler yapma açısından bu dönemin benim için doğru olduğunu, çok kazanırsam da kendime kazanacağımı, hiç kazanamazsam da kendime kazanamayacağımı düşünerek bir yola çıkmak için doğru zamanlama olduğunu düşündüm. Bu alanda beklentilerim neydi? Açıkçası ana beklentim daha özgür hissetmekti. Daha rahat hissetmek, daha mutlu olmak, ailemle, sevdiklerimle daha fazla ve daha kaliteli vakit geçirmek, sabahları alarm kurmadan uyanmak, hobilerime daha fazla vakit ayırabilmek. Mesela balığa gitmek, daha sık balığa gitmek, oğlumla, ailemle daha güzel anılar biriktirmek, oğlumun büyümesini daha yakından izlemek ve onun büyüme dönemine daha fazla katkıda bulunmak. Farklı şeyler denemek ve bunlardan belki ufak ufak da olsa toplandığında belli bir gelir elde etmek, zamanla büyüyebilecek, ölçeklenebilecek bazı denemeler, bazı yatırımlar yapıp bunların da büyüyüp büyümeyeceğini görebilmeyi istiyordum. Aslında beklentilerim say say bitmez çünkü bu alanda birçok farklı beklentim vardı açıkçası. Ama tabii beklentilerinizin hepsi bir anda gerçekleşmiyor. Şimdi gelelim gerçeklerle tanışmaya. İlk birkaç hafta biraz balayı gibi, biraz yıllık izin gibi oluyor. Zaman nasıl geçtiğini zaten hiç anlamıyorsunuz. Zaten bir ton aslında yapmanız gereken ama ertelediğiniz zaman bulamadığınız için yapamadığınız işler güçler oluyor. Onları yapıyorsunuz. Hala üstünüzde bir iş stresi oluyor. Onu tam olarak atamıyorsunuz çünkü hala beyin tam olarak bunu algılayamıyor. Hala bir telefonu kontrol etme, belki mailleri kontrol etme, işle güçle alakalı belli rutinleri kaçırıyor muyum, unutuyor muyum vesaire gibi korkular, stresler olabiliyor. O yüzden ilk birkaç hafta ne olduğunu anlamadan geçiyor. Sonrasında inceden bir boşluk hissi olabiliyor. O yağ gibi akıp giden zaman biraz katılaşmaya başlıyor. Çünkü artık seni belli bir disipline sokan o sabah kalkman gereken ve gitmen gereken iş yok. Zamanı tamamen sen planlamaya başlıyorsun. O yüzden belli bir planın, programın, belli bir disiplinin yoksa çok kolay savrulabilirsin. Buradaki en temel fark şu, artık hayatını sen tasarlıyorsun. Ama sen daha önce kendi hayatını tasarlamaya alışık bir insan değilsin.
Bununla ilgili bir tecrüben yok. Sen daha önce sana verilen görev ve sorumlulukları yerine getirmeye alışık bir insansın ve bundan arta kalan süreyi sen tasarlayabiliyorsun. Ama artık bütün gününü, bütün zamanını, bütün hayatını senin tasarlaman gerekiyor. Bu da hem yeni bir tecrübe hem de aslında büyük de bir sorumluluk. Bu konuda daha önceden belli bir hazırlık yapmadıysan zorlanacağın muhakkak. Yani kesinlikle zorlanırsın. Çünkü ne yapacağını o aşamada hem tasarlayıp hem de hayata geçirmek oldukça zor. Eğer belli hobileriniz yoksa, ailenizle, arkadaşlarınızla vakit geçirmeyi seven sosyal bir birey değilseniz, belli meşgaleleriniz ya da hayata geçirmeyi düşündüğünüz ufak tefek de olsa planlarınız yoksa zorlanırsınız. Bu adımı atmadan önce bu alanlarla alakalı neler yapmayı düşündüğünüzü, neler planladığınızı, hayatınızı nasıl tasarlayacağınızı önceden düşünmeniz gerekiyor. Hatta bu sürecin sizin için uygun olup olmadığını bile düşünmenizde fayda var. Çünkü üzerine ne kadar düşünürseniz düşünün, bulduklarınız tamamen sizin hesapladıklarınızdan farklı şeyler olacak. Eğer siz bu konuda herhangi bir hazırlık yapmadıysanız bambaşka bir dünyaya savrulacağınız kesin. Evet, çok uzun süredir belli bir düzene alışık olduğunuz için yeni bir düzen kurmak zor, tabii ki zor. Sonuçta bir işten ayrılıp başka bir işe başladığınızda ya da bir görevden ayrılıp başka bir göreve başladığınızda da ilk etapta, ilk dönem zor oluyor. Bu çok doğal bir şey. Çünkü insanların belli alışkanlıkları, belli bir düzeni var. Bunun değişmesi gerekiyor. Bu değişim dönemi illaki farklı olur, illaki zor olur, illaki bu belli bir süre alır. Ama burada belli bir sürenin alıyor olması, burada belli zorlukların oluyor olması bunun olmayacağı anlamına gelmez. Şimdi bu sürecin bana kattıklarından bahsedecek olursak tabii ki ilk kazanımım ailemle, sevdiklerimle daha fazla ve daha kaliteli vakit geçirebiliyor olmak. Artık hayatınızı kendiniz tasarladığınız için yapmak istediğiniz şeyleri mesela bir günün başına, ortasına, sonuna istediğiniz yerine koyabiliyorsunuz. Ya da bir şeyleri yapacaksanız istediğiniz gün yapabiliyorsunuz. Hatta hiçbir şey yapmak istemiyorsanız da hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Oturup sadece bütün gün kitap da okuyabilirsiniz. Neyi, ne zaman ve nasıl yapacağınıza sizin karar vermeniz çok büyük bir özgürlük gerçekten ve hani bu parayla satın alınabilecek bir şey değil. Mesela pazartesi sendromundan öcünüzü almak için pazartesi günlerine istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. Ha, gene de yeteri kadar öcünüzü alabilir misiniz onu bilmiyorum ama en azından bunu yapabilirsiniz. Mesela yaşam kalitenizi arttırabiliyorsunuz. Neden? Çünkü mesela benim dediğim gibi işte sırt ağrılarım vardı, mide problemlerim vardı. Açıkçası bunların hepsi geçti şu an. Kronik sırt ağrım var sandığım şey şu an yok. Sürekli yanımda o mide ilaçlarını taşıdığım o reflüm artık yok. Bunlar sadece stresin azalmasıyla mı geçti tam olarak bilmiyorum. Çünkü bu zamanı artık kendim yönetmeye başladığımda kendi sağlığım açısından da bazı adımlar atmaya başladım. Mesela bunlardan biri neydi? Uyku düzenini sağlıklı bir hale getirmek. Mesela ben kendimi bile tam olarak tanımıyormuşum. Ben kendimi hep geç saatlerde uyumaya alışık ve bunun dışına çıkamayan biri olarak düşünüyordum. Ama meğer ben gayet de erken saatlerde uyuyabiliyormuşum. Artık çok daha kaliteli ve çok daha verimli bir uykuya sahibim. Artık çok daha düzenli ve çok daha sağlıklı beslenebiliyorum. Çünkü iş nedeniyle orada burada dışarıda yemek yemek zorunda değilim artık. İstediğim zaman istediğim şekilde yemek yiyebiliyorum. Hatta birçoğunu evde de yiyebiliyorum. Çünkü artık istediğim zaman yemek yiyebilmekle ilgili de bir özgürlüğüm var.
Bir taraftan da artık daha çok spor yapabiliyorum. Bu belki stresten dolayı, belki o gün içindeki yorgunluktan dolayı benim zaman bulamadığım bir şeydi. Yapsam bile 1-2 ayın sonunda devam ettiremediğim bir şeydi ama artık daha iyi uyuyabiliyorum, daha iyi beslenebiliyorum, daha çok hareket edebiliyorum. Bu konular hem benim kendimi daha iyi, daha dinç, daha güçlü hissetmeme sağlıyor. Hem bir taraftan fazla kilolarımdan uzaklaşabiliyorum hem de bir taraftan da o yaşadığım sağlık problemlerini artık daha az yaşamaya başladım. Çok samimi olarak şunu söyleyebilirim. Sürekli laptop çantamda bulundurduğum mide ilaçlarını aylardır kullanmıyorum. Birçok kez doktora gittiğim ve sebebini bulamadığım sırt ağrımı çekmiyorum. Hatta unutmuştum bile. Bu videoyu hazırlarken aklıma geldi. İşten ayrıldığımdan beri tam 10 kilo verdim. Daha hala vermeyi düşündüğüm bir 4-5 kilom var. Ama bu bile şu an benim çok daha sağlıklı, çok daha dinç, çok daha iyi hissetmemi sağlıyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi kendinizi daha iyi tanımanızı sağlıyor. Aslında ben illaki gece yarıları, geç saatlerde uyuması gereken biri değilmişim. Meğer ben daha normal saatlerde de uyuyabiliyormuşum. Mesela zaman algınız değişiyor. Niye? Çünkü iş hayatında benim için yıllar çok daha hızlı geçiyordu. Normal şartlarda yaşınız ilerledikçe zaman algınız gitgide kısalır. Yani zaman daha hızlı geçiyormuş gibi size gelmeye başlar. Ama benim yaşım ilerlemiş olmasına rağmen bu yıl benim için çok daha uzun bir yılmış gibi geliyor. Gerçekten kanıt olmasa en az 2 yıl olduğuna yemin edebilirim ama kanıt olduğu için böyle bir şey yapmıyorum. Çünkü aslında zaman algısı da göreceli. Sizin aklınızda kalan şeyler ne kadar yoğun ve ne kadar fazlaysa aslında sizin için o yıl çok daha uzunmuş gibi geliyor. Ama sizin hayatınız aynı şeylerden ibaret ve çoğu aslında hafızanızda tutmaya değmeyecek şeylerse, ki iş hayatındaki birçok şey bizim için böyle, birçok olayı, birçok günü aslında kısa süreli hafızaya atıyoruz ve sonra silip atıyoruz. Yani sizin iş hayatında geçirdiğiniz o işe giderkenki yol, iş yerinde geçirdiğiniz süre, bunların hepsi aslında RAM'e kaydediliyor. Sonra da gidiyor. Sizin aslında zaman algınızı değiştiren şey sizin hard diske, yani uzun süreli hafızaya ne kadar şey atabildiğinizle alakalı. Buraya atabilmeniz için de o anıların, o günlerin kayda değer ve hafızada tutulmayı hak eden anılar olması gerekiyor. Aslında benim zaman algımın burada değişmesinin ana sebebi o. Ben iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla birçok anıyı, birçok farklı şeyi deneyimlediğim için bu yıl bana o kadar uzun bir süreymiş gibi geliyor ki bu sürenin sadece bir yıl olduğunu görünce hala şaşırıyorum. Ama eğer ben iş hayatında devam ediyor olsaydım bu benim için sıradan ve önceki yıllardan çok da farkı olmayan bir yıl olacaktı ve hafızamda çok az anıyla yer tuttuğu için de bana çok daha kısa bir yılmış gibi gelecekti. O yüzden hayatınıza, hafızada tutmaya ve tekrar hatırlamaya değer şeyler katın. Bu tarz anılar yaşayın. Günlerin, haftaların, ayların ne kadar hızlı geçip geçmediği aslında bizim elimizde. Ama biz onları çok sıradan ve birbirinin aynısı şeklinde yaşadığımız için aslında hafızamızda çok bir yer etmiyor. Zaten yaş ilerliyor, beyin eskisi gibi çalışmıyor ve hafızada çok fazla yer kalmadı. O kalan yerleri ne kadar eşsiz ve güzel anılarla doldurursanız da o kadar kıymetli ve yavaş giden bir yıla sahip olabilirsiniz.
Bir diğer güzel yanı da yeni projelere odaklanabiliyor olmak. Belki hayatınız boyunca düşündüğünüz çok güzel bir fikriniz olabilir. Belki hayata geçirmeyi planladığınız ufak bir girişiminiz olabilir. Belki kurmayı planladığınız ufak bir iş olabilir. Bunları genelde hayata geçirmek için ne yeteri kadar zamanınız oluyor ne de bunları ayrıntılı olarak düşünüp de olgunlaştıracak bir zamanınız oluyor. Bunları yapma, hayata geçirme, deneme imkanınız oluyor. Ha, illa ki başarılı olacaksınız ve harikalar yaratacaksınız, eşsiz bir şey ortaya çıkaracaksınız diye bir şey yok. Ama en azından bunları olgunlaştırma, bunların üzerine düşünme, bunlarla alakalı belki de belli denemeler yapma imkanınız olacak. Bir taraftan da yeni şeyler öğrenme imkanınız olacak. Hatta bu yeni şeyler öğrenmeyi belki yeni projelerle de birlikte entegre bir şekilde de düşünebiliriz. Bazı durumlarda bunlar birbirini etkiliyor ya da birbirini tetikliyor da olabilir. Mesela benim bu dönemde hayata geçirdiğim bazı projelerim var ve bunlarla alakalı hazırlık süreçlerini de gene bu dönemde geçirdim. Mesela şu an izlediğiniz YouTube sayfasını açmadan önce ben aylarca işte video nasıl çekilir, nasıl editlenir, nasıl kayıt yapılır, kameraydı, mikrofondu, bunlarla alakalı araştırma yaptım. Ayrıca emlakçılıkla ilgili de bu süreç içerisinde eğitim aldım, bu süreç içerisinde sertifikayı aldım. Bu süreç içerisinde bu konuyla ilgili farklı bilgi ve tecrübe elde ettim. İleride hayata geçirmeyi düşündüğüm e-ticaretle alakalı da bu süreç içerisinde bilgi edindim. Hala da elde etmeye ve daha fazla araştırmaya da devam ediyorum. Öyleyse gelelim şimdi zorluklarına ve pişman mıyım değil miyim sorusunun cevabına. Açıkçası pişman mıyım değilim ama kolay bir süreç mi? Kesinlikle değil. Ne gibi zorlukları var derseniz öncelikle şunu söylemeliyim ki iş stresi ortadan kalkıyor mu? Evet, kalkıyor. Ama yerine farklı stresler geliyor mu? Geliyor. Tabii bunlar normalde yaşadığınız iş stresine göre belki daha kabul edilebilir ve daha kontrol edilebilir stresler olabilir. Ama şunu belirtmem gerekiyor ki böyle stressiz, tamamen böyle özgürüm, her gün kutlamalarla geçen bir hayatta hayal etmeyin. Bu süreçte mesela sosyal bir baskı oluşacak. Herkes size ne yapıyorsun, ne yapacaksın, neden ayrıldın işinden gibi sorular soracak. Birçok kişi muhtemelen sizin yüzünüze söylemese bile sizi yargılayacak. Bir kısmı arkanızdan dedikodu yapacak. Bu süreçler için hem sizin hem de belki de ailenizin hazırlıklı olması gerekiyor. Evet, belki iş stresiniz yok ama hala bir geçim kaygınız var ve hayatınızı devam ettirmek için gerekli olan tutara bir şekilde ulaşıyor olmanız gerekiyor. Ve bu da ister istemez insan üzerinde belli bir stres yaratıyor. Gelir düzensizliği bazen üzerinizde belli bir stres yaratır. Bazen yanlış mı yaptım, acaba hata mı yaptım diye de düşünebilirsiniz. Sizin yanlış yaptığınızı iddia eden çevrenizde insanlar da olacaktır muhtemelen ve şimdi ne iş yapıyorsunuz sorusuna sürekli cevap vermek de zorlayıcı olabilir. Peki işinden ayrılmayı düşünen, benzer bir süreci planlayanlar için tavsiyelerim neler olabilir? Öncelikle kendinizi matematiksel olarak değil, duygusal olarak hazırlayın. Çünkü bu süreç duygusal olarak, psikolojik olarak oldukça zorlayacaktır sizi. Neler yapacağınızı, yerine ne koyacağınızı, ne gibi işlerle ya da ne gibi hobilerle ne gibi eğitimlerle nasıl vakit geçireceğinizi çok iyi planlamanız gerekiyor. Tabii ki matematiksel olarak hazırlamanız çok önemli ama duygusal olarak hazırlama sürecinde hem kendinizi hem ailenizi ihmal etmeyin. Bu süreçte olumlu şeyler olabileceği gibi çok olumsuz şeylerin de olabileceğini, planlayamayacağınız şeyler olduğunu unutmayın. O yüzden bence en az 12 aylık giderlerinizi karşılayacak kadar bir birikiminizin ayrıca oluyor olması kritik öneme sahip. Çünkü hayatta aslında gerçek riskler bizim hesaplayamayacağımız, planlayamayacağımız ve bizim beklemediğimiz şeyler üzerinden olacaktır. Mesela ben bu dönemde hiç planlayamayacağım, hiç hesaplayamayacağım bir şey yaşadım ve kayınpederimi kaybettik. Ve bu süreç bizi oldukça olumsuz etkiledi. Bunu hesaplama şansınız yok, bunu planlama şansınız yok. O yüzden zaten bu olsun ya da olmasın, farklı şeyler olsun, illaki hesaplayamayacağınız, aklınızda olmayan şeyler olabilir. Bu yüzden maddi olarak da kendinizi normalde hesapladığınızdan daha fazla bir güvenceyle güvenlik altına almanız önemli. Bu süreçte elde edeceğiniz farklı gelir kaynaklarını da önceden oluşturmakta fayda var. Çünkü ne olursa olsun belli bir aktif gelirin ya da belli bir farklı pasif gelirin, belki belli bir meşgalenin olması sizi hem maddi hem de manevi olarak güçlendirecektir. Bu kararı almadan, bu adımı atmadan önce farklı gelir kaynakları da oluşturmaya bakın. İlla ki büyük olmasına gerek yok. Küçük küçük de olsa farklı gelir kaynaklarının olması size ciddi bir moral ve motivasyon sağlayacaktır. Hem maddi olarak hem de manevi olarak. Hem ek bir geliriniz olur hem de ek bir meşgaleniz olur. Burada rutinler oldukça önemli. Evet, belki konumuz özgür olmak ama özgürlüğün içinde de belli rutinlerin, belli düzenlerin olması gerekiyor. Bu rutinlerle ilgili belli bir planınızın, projenizin olması gerekiyor. Bu alanda da önceden belki belli bir deneme yapmak, belli bir süre bu süreçleri denemek sizin için oldukça önemli olacaktır. Zaten açıkçası her alanda şunu tavsiye ediyorum. Belli büyük bir adım atacaksanız bunu önceden belli bir süre de olsa denemenizde fayda var. En azından bunu yaşayıp kendiniz için değerlendirmiş olursunuz. Çünkü hangi kararın kimin için doğru olup olmayacağını bilemiyoruz. Biri için doğru olan karar bir başkası için yanlış bir karar olabilir. Bu sürece sadece kendinizi değil ailenizi de hazırlayın. Çünkü bu süreçte yaşanacak zorlukların bir kısmını onlar da yaşayacaktır. O yüzden bu süreci tam olarak anladıklarından ve bu sürece gerçekten hazır olduklarından emin olun. Aileyi de hazırlamak ve sürecin içine katmak çok önemli. Çünkü bu süreçte hem sizin desteğe ihtiyacınız olacak ve onlar bu süreçte sizi desteklesin. Hem de onların desteğe ihtiyacı olacak. Önceden hazırlarsanız daha az bir desteğe ihtiyaçları olur ve size de bu konuda daha fazla katkıları, destekleri olmuş olur. Bu dönemde çok fazla ne iş yapıyorsun, ne yapacaksın, niye işi bıraktın gibi sorular alacaksınız. Bu konunun aslında bir iki tane pratik çözümü var. Kısaca ve kolay bir şekilde bertaraf etmek için şunlardan birini seçebilirsiniz. Birincisi, sizi çok yormayan, zamanı yönetebileceğiniz farklı bir işle uğraşın. Bunu söyleyebilirsiniz. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye bu soruyu oldukça kolay bir şekilde çözecektir. Bir diğeri de kendinize paravan bir iş bulun. Bunu söyleyin, şunu yapıyorum diye. En azından o konu kısa bir şekilde çözülmüş olur ki diğer o gereksiz sorulara, yargılamalara, Ivır zıvıra, dedikoduya hiç gerek kalmamış olur. Aklınızın bir köşesinde olsun, bu tavsiye gerçekten işinize yarayacaktır muhtemelen. Evet, bugün bu bir yıllık süreçle ilgili yaşadıklarımdan bahsettim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım faydalı olmuştur. Bu süreçle ilgili farklı sorularınız, düşünceleriniz varsa bunları da yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.